Teröre terörist demeyen, terörü lanetlemeyen bir parti olabilir mi? Bir siyasetçi olabilir mi?
Evet.
Ben burada münferit olaylara girmeyi çok doğru bulmuyorum. Hele böyle siyaset, siyaseten
Bu konuda ben
Geliyorum, geliyorum.
kullanılması da bir şey
ekliyorum.
Evet, bir cümle lütfen.
söylemek istiyorum. Burada en önemli sorun, sorunun temelinde yatan şudur. Ee, iki bin dokuz yılında P K K ile hükümet birlikte yol yürüdü. Oslo süreci başladı.
Birlikte yol yürümedi.
iki bin beşe kadar, iki bin beşe kadar,
Terörü bitirmek için bir süreç başlattı. Terör örgütüyle işbirliği yapmadı, ittifak yapmadı, yol yürümedi.
iki bin beşe kadar yol yürüdü ve burada H D P'yi, H D P'yi de kurye olarak diyebiliriz, aracı diyebiliriz, postacı diyebiliriz.
iki bin on beş.
H D P'yi de kullanarak terörle bağlantıya geçtiler.
Bu arada siz Pervin Buldan'ın açıklamasını da gündeme getirdiniz.
Buna bugün iltisak diyebiliriz, irtibat diyebiliriz, yol yürüme diyebiliriz. Ne dersek diyebiliriz. Bu iki bin beş yılındaki Dolmabahçe,
iki bin on beş.
on beş.
iki bin on beş yılındaki Dolmabahçe mutabakatına kadar bu süreç sürdü. Yine bunun yanında ikinci terör örgütü olan FETÖ örgütü. FETÖ örgütüyle de nasıl ki beş yılı aşkın P K K ile böyle bir ilişkisi varken aynı yıllarda FETÖ, FETÖ sonuna getir.
Bu ifadeler çok yanlış Hasan abi.
FETÖ evet. terör örgütüyle de FETÖ terör örgütüyle de on yılı aşkın bir ne dersek iltisak, ortaklık ya da birlikte hareket bu hareketin içinde oldu. İki terör örgütüyle birlikte olmak aynı yıllara rastladığı için Türkiye'nin birçok dengesi ve ahengi ve yargı kurumlarının şeyi de bozulmuştur. Hukuk güvenci, hukukta büyük tahribat olmuştur. Fakat iki bin on dört yılında terörle olan, terörle, P K K terörüyle olan ilgiden ve münasebetten dolayı adına ne dersek diyelim.
Tamamlayın lütfen.
Yanlış ifade kullanmak istemem. Burada bir maksada dönük de değil söylediklerim. Çünkü çok ciddi konular bunlar. iki bin on dört yılında bir yasa çıktı. Bu yasada şuydu: terörü sonlandırmak için yetkilileri, ilgilileri sorumsuz kılmak için, cezadan muaf tutmak için hazırlanmış beş maddelik bir kanun yapıldı iki bin on dörtte. Bu kanunun maksadı şuydu: bunu Bakanlar Kurulu yürütür, sekreteryasında Kamu Güvenliği Müsteşarlığı yürütür der ve bu eylem planını hazırlayan da hükümettir, Bakanlar Kurulu'dur. Yani, yani hükümeti, hükümet yetkililerini, kamu güvenliği müsteşarlığı ve yetkililerini, H D P'lileri, hatta terörü de kimler iltisaklıysa muaf tutan bir yasaydı. Fakat yıl iki bin on dörtte bu yasa çıkarılmış olmasına rağmen Gara'dan sonra gördük ki H D P yöneticilerinin, sorumlularının Kandil'deki fotoğrafları yayınlandı. Bunlar bu altı bin beş yüz elli bir sayılı yasanın kapsamı içinde hükümetin başlattığı, kötü niyetle demiyorum, iyi niyetle diyelim, altı bin beş yüz elli bir, iyi niyetle diyelim,
Kaç Hasan abi numarasını bir daha söyler misin?
Çözüm sürecinden bahsediyorsun.
Resul, evet, iyi niyetle de olsa ama ceza yasasına göre ağır bir suçtur. Bu iltisak ve irtibatlı olmak.
Bu arada H D P e, devletin bilgisi dahilinde gittik diyor.
Ama tabii ki ama altı yüz elli bir sayılı yasayı çıkarmakla devlet yetkililerini, kendisini, H D P'yi ve kuryelerini korumuş oldu. Şimdi bakıyoruz ki, bakıyoruz ki bu süreçte yapılan birçok eylemi bugün hükümet kullanma yolunu seçiyor.
Tamamlayın lütfen.
İşte şu fotoğraflar var, bunların şu şeyleri var gibi. Bunları, bunları çok ciddi siyaset adına
Sizce niye kullanıyor? Bülent Bey'in söylediğini söylüyorsun.
şeyde ise bakın FETÖ terör örgütüyle ise iltisak konusunda hükümet bir önlem alamadı. Yani bu altı bin beş yüz elli bir sayılı yasayla aldıkları önlemi alıp kendilerini muaf kılamadılar. Onun için iki bin on üç on altı yirmi beş on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üç tarihini bir milattır demek zorunda kaldı Sayın Cumhurbaşkanı. Bununla şunu demek istedi. iki bin on üçe kadar olan süreci görmeyin, görmezden gelin.
Yasada öyle bir milat var mı?
Oysa bunun, hayır, bunun bağlayıcılığı yoktur, hukukiliği yoktur.
Yasada öyle bir milat yok.
Onun için iki bin on üçten öncesi sorgulanması, kovuşturulması gerekirken yargıçlar ve savcılar ne yapsınlar? Güvenceleri yok. Onları da kötülemek istemiyorum. Güvenceleri olmadığı için iki bin on üç milat denilen tarihten sonrasını kovuşturdular ve soruşturdular. Oysa, oysa bugün, bugün görevini yapan bir yargı olsa iki bin on üçten öncesine girdiği zaman birçok kişinin ve siyasetçinin, saymak istemiyorum, iltisaklı ve irtibatlı olduğu ortaya çıkar.
Son cümle.
Çünkü FETÖ ile bağlantı şey kaldı, muafiyetten yararlanamaz.
Evet. Ama orada